Süper Lig 2022 transfer videosuna hoş geldiniz. Eğer like atıp abone olmuşsanız videomuza şimdi geçelim. Galatasaray. Galatasaray'ın transfer gündeminde bulunan Grealish için Brighton ile anlaşamadı ve İbrahim'in tekrardan Galatasaray'a yöneldiği iddiaları var. Yani Galatasaray bu oyuncuyla gerçekten ilgileniyor ve almaya çalışıyor. Yalnız işte maaşta biraz indirim yapması ve imza parasını düşürmesi lazım. Bir diğer futbolcumuz ise Ndombele yazılıyor fakat ben bu iddiaya pek yer vermedim. Çünkü Ndombele zamanında 60 milyon euroyu görmüş piyasa değeri var ve henüz daha 25 yaşında. Yani bu bence pek gerçekçi değil. Diğer bir iddia ise Denis Suarez. Denis Suarez'in de menajeri kendisini Galatasaray'a önerdiği iddia ediliyor. Son sezonunda 5 gol ve 4 asist yapmıştı. 10 numara pozisyonu içinde Evander ile Amine Harit yazılıyor. Evander'in maliyeti bonservisi yüzünden çok düşündürdüğü için bu transfer yerine Amine Harit düşürülüyor. Amine Harit'in de maaşı çok yüksek. Yani ikisi de aşağı yukarı aynı yere denk geliyor. Bana soracak olursanız Amine Harit biraz daha iyi olabilir çünkü yeniden yükselişe geçerse gerçekten ciddi bir bonservis elde edebilir Galatasaray. Fenerbahçe'nin transfer gündeminde ise daha çok ayrılık var. Berisha Alman ekiplerinden Mainz Stuttgart'a transferleri konuşuluyor. Luiz Gustavo ise ülkesinden talipleri olduğu yazılıyor. Marcel Tisserand'a ise Serie A'den Udinese ve Atalanta ilgilendiği yazılıyor. Geçen sezon takımın öne çıkan isimlerinden olan Miha Zajc Torino'ya, Diego Rossi ise Brezilya ekiplerinden Flamengo'ya yazılıyor. Dikkat ettiyseniz yazılıyor diyorum çünkü bunların birçoğu gerçekleşecek transferler gibi durmuyor. Ondan dolayı sadece iddia. Ama gerçekleşmesi muhtemel bir transfer var. Gustavo Henrique. Çünkü Kim Min-jae'nin ayrılacağı kesinleştiğinden dolayı onun yerine gelecek isim olarak Gustavo Henrique'yi düşünüyor ve Gustavo Henrique İstanbul'a davet edildi. Beşiktaş'ta ise Philip Kane haberleri var. Haberlere göre 1.300 bin euroya transfer bitmiş durumda. Bandırmaspor'la geçtiğimiz sezonda 36 maçta 14 gol ve 7 asist yaptı. Bunun yanında ayrılık da kapıda. Beşiktaş kanat oyuncusu Kevin Nkoudou yapılan fesih görüşmelerinde sona gelindiği ve Nkoudou'nun sözleşmesi feshedileceği yazılıyor. Rıdvan Yılmaz'ın ayrılığından sonra Beşiktaş bek olarak Hakan Çalhanoğlu'nun kuzeni Kerim Çalhanoğlu'nu transfer listesine aldı. Kerim Çalhanoğlu geçtiğimiz sezonun ilk yarısını amatör kümede geçirdi. Daha sonra Schalke A takımına alındı. 10 maçın 9'unda sahada yer aldı. 5 maçta da 90 dakika sahada kaldı. Bir diğer gündemdeki isim ise Young Boys'ın 28 yaşındaki oyuncusu Christian Van Nijs. Valerien Ismael'in sistemine biçilmiş kaftan olabilir. Üçlü savunmada orta sahada görev yapan 28 yaşındaki oyuncu hızlı ve enerjisiyle dikkat çekiyor. Dörtlü savunmada ise sağ kanatlı olarak oynayabiliyor.